Merhaba arkadaşlar. 7 Haziran 2021 Pazartesi Lingfield Birleşik Krallık altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Yedili plase oynayanlar için plasenin birinci ayağı 5-2. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 10, 4, 3, 6, 5, 1, 2 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 8, 9, 11, 7'yi ilave edebilir. İkinci ayak 3, 1, 8, 2, 9 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 6, 7, 5, 4'ü ilave edebilir. Üçüncü ayakta 5 numara tek olur. Yurt dışında favori konumunda. Bizde şu anda AGF'nin en sonuncu atı ama yarışın başlamasına yakın birinci at olur. Yurt dışında favori konumunda. Bizde son AGF'de son sırada. 5 numara tekimizdir. Dördüncü ayak 1, 2. Bu iki at yeterli. Beşinci ayak 3 numara tek olur. Son ayak 2, 4, 6, 1, 9 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 3, 8, 7, 10'u ilave edebilir. Lingfield tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.